Dünyanın en büyük projelerinden bir tanesini yerinde gözlemleme fırsatı bulduk.
Hayal ettiğimizden çok büyük bir proje olduğunu gördük.
İnşallah güzel bir proje olarak tamamlandığında milletimize hizmet verecek bir tesis olacak.
Yeni havalimanını henüz açılmadan tanımak, bütün teknik detaylarını öğrenmek, özellikle ilgilendiğimiz çevre, hayvanlar gibi konular hakkında sorulara cevap bulmamız bizim için güzeldi.
Bu mükemmel projede yer alan herkese tek tek teşekkür ediyorum. 72 hafta sonra inşallah açılışında da burada oluruz.
Buradaki çalışma ortamını gördüm. Özenli bir çalışma ne kadar büyük bir proje olduğunu bize göstermiş oldu.